Bir bu işe girmemiştim. Artık buna da giriyorum. Şarj soketi değişimi. Bu kadar küçük vidayı nasıl yaptın ya? Şarj soketi burada. Şunu çıkaralım. Tamam. Bunu alacağız. Bunun siparişini vereceğiz. Çipimiz geldi. Rengi farklı. Yan sanayi galiba, baksana. Şöyle, nerede o? Hı. Bir tane koruma lastiği var bak. Bu koruma lastiğini de böyle takacağız. Bunun yönü neresiydi? Böyle olsa olmaz. Bak o lastik işi bozuyor ya. Hı. Oturdu bakayım. Hmm. Oldu. Filmi takacağız. Bu çok hassas işte. Filmi taktık. Şu kaymadı, kaydı. Onu düzelttik. Şimdi işlemimiz tamam. Bak. Orada tırnak varmamış, ona da bakacağız şimdi. Bak şurada var. Hop. Heh. Gördün mü? Şimdi enerjimizi vereceğiz.
O dedim, böyle dedim. O
Enerji geldi. Ekranını kapatalım. Bir daha enerji vereceğiz. Açalım. Var mı içinde enerji? Açıldı. Şimdi anlayacağız. Şarj ediyor mu etmiyor mu? Bakalım yapabildik mi? Şununla. Taktık. Evet. Şarj oluyor. Herhalde başardık.